Bugün masamızda evet Sasa Polyester var ve bize gönderdiğiniz kaynakları incelerken kafamızda hep aynı soru döndü durdu. Yani Türkiye'nin en büyük sanayi şirketlerinden biri geleceğe bu kadar devasa yatırımlar yapıyor ama nasıl oluyor da hisse senedi bir seneden fazladır yatırımcısını bu kadar yoruyor, hatta üzüyor diyebiliriz. Bu gerçekten de çok kafa karıştırıcı bir durum. Bugün elimizdeki verilerle bu çelişkili tabloyu biraz anlamlandırmaya çalışacağız ama bu derin analize başlamadan önce çalışmalarımıza destek olmak için kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz.
Rakamlarla başlayalım istersen hemen. 3 Ocak 2026, yani bugün itibariyle fiyat 2,78'lere kadar inmiş durumda. Günlük kayıp da %1'in üzerinde ama bu dediğin gibi sadece buzdağının görünen yüzü. Asıl mesele bu fiyatın bir yılı aşkın süredir devam eden bir düşüş trendinin son halkası olması. O yüzden bugün sadece fiyata değil, fiyatın arkasındaki sebeplere, yani teknik grafiğe, şirketin karnesine, bir de tabii piyasanın ruh haline bakacağız. Çünkü elimizdeki veriler hem çok endişe verici hem de bir o kadar umut vadeden sinyallerle dolu.
Evet, özellikle uzun zamandır bu hissede olanlar için tablo gerçekten can sıkıcı. Grafiklere şöyle bir bakan herkesin ilk gördüğü şey, kaynaklarda da sıkça altı çizilen o meşhur alçalan kanal. Hisse sanki görünmez bir tavan ve taban arasında sıkışmış, sürekli aşağı doğru süzülüyor adeta.
Aynen öyle. Bu alçalan kanal dediğimiz şey teknik olarak fiyatın sürekli daha düşük zirveler ve daha düşük dipler yapması demek. Yani her yukarı denemesi bir öncekinden daha cılız kalıyor, her düşüşte bir önceki dibin altına sarkıyor. Bu aslında satıcıların piyasada ne kadar baskın olduğunun en net görsel kanıtı. Şu anda da bu kanalın alt bandına çok yakın, yani oldukça kritik bir noktadayız.
Ve o kritik nokta sanırım 2,70 seviyesi. Neredeyse psikolojik bir baraj haline geldi. Kaynaklarda burası için son kale gibi ifadeler gördüm. Peki bu kalede düşerse ne olur? Yani teknik bir seviye olmasının ötesinde ne ifade ediyor bu? Yatırımcı psikolojisi nasıl etkilenir?
Çok doğru bir nokta. 2.70'in altı sadece teknik bir destek seviyesinin kırılması demek değil. Bu aynı zamanda aylardır tamam artık buradan döner diye bekleyen yatırımcının umudunun da kırılması anlamına gelebilir. Bu tür psikolojik eşikler aşıldığında satışlar genelde hızlanır çünkü panik devreye girer. Bir de teknik göstergelere baktığımızda durum daha da ilginçleşiyor. Mesela CCI'ya yani emtia kanal endeksine bakalım.
Ha, CCI, bir saniye hemen araya gireyim. Onu bir açalım mı dinleyicilerimiz için? Nedir bu gösterge? Bize ne anlatmaya çalışıyor?
Tabii ki. Şöyle ki CCI Ay, bir hissenin mevcut fiyatının belirli bir dönemdeki ortalama fiyatından ne kadar saptığını ölçen bir momentum göstergesi aslında. Genellikle artı 100 ve eksi 100 arasında gezer. Eğer eksi 100'ün altına inerse bu bize hissenin aşırı satım bölgesinde olduğunu gösterir. Yani satış baskısı artık istatistiksel olarak sürdürülemez bir noktaya yaklaşıyor demek. Şu an Sasa'da gördüğümüz şey tam olarak bu. Gösterge dip seviyelerde.
Anladım. Yani o meşhur benzetmeyle yay iyice gerilmiş durumda.
Tıpkı o. Ama burada çok kritik bir detay var. Yayı germek tek başına yetmiyor. O yayın fırlaması için bir enerji, bir tetikleyici lazım. Borsadaki o tetikleyici de nedir? Hacimdir. Sasa'nın geçmiş grafiklerine baktığımızda CI eksi 100'ün altına indiğinde genelde bir tepki alımı geldiğini görüyoruz. Fakat bu tepkilerin kalıcı bir yükselişe dönüşmesi için hep güçlü bir alım hacmiyle desteklenmesi gerekmiş. Şimdiki sorunumuz da bu. Bu gerilmeye rağmen hacim hala çok cılız. Yani evet, yay gergin ama sanki fırlamaya henüz gücü yok gibi bir tablo var ortada.
Peki bu baskının, bu güçsüzlüğün arkasındaki temel nedenler ne? Bu sadece teknik bir hikaye mi, yoksa Sasa'nın kendi işlerinde, yani temel verilerinde mi bir sorun var?
İşte meselenin tam da kalbine geldik. Bu durum kesinlikle sadece teknik değil. Birkaç katmanlı bir sorun var. Birincisi küresel konjonktür. Sasa bir polyester üreticisi ve polyesterin ana ham maddelerinden PET, yani polietilen tereftalat, fiyatları küresel piyasalarda ciddi bir düşüş yaşadı. Kaynaklar PET fiyatlarındaki yıllık düşüşün %15'i bulduğunu gösteriyor. Bu doğrudan Sasa'nın kar marjlarını baskılayan bir durum. Bunun üstüne bir de küresel ekonomideki yavaşlamanın getirdiği genel talep daralmasını ekle, resim netleşiyor.
Bir dakika, burada aklıma bir şey takıldı. Sasa'nın yaptığı o milyarlarca dolarlık devasa yatırımın amacı zaten bu değil miydi? Yani kendi ham maddesi PTA'yı üreterek dışa bağımlılıktan ve bu küresel fiyat dalgalanmalarından kendini korumak. Hatta o Adana Yumurtalık'taki tesis bittiğinde Türkiye'nin yaklaşık 1,5 milyar dolarlık PTA ithalatını bitireceği söyleniyor. Bu durum şirketi bu tür şoklara karşı daha dayanıklı yapması gerekirken piyasa neden hala onu PET fiyatlarıyla cezalandırıyor? Yatırımcı bu büyük resmi görmüyor mu?
Harika bir soru. İşte tam da bu, piyasanın kısa vade ve uzun vade arasındaki çatışmasını özetliyor. Evet, o PTA yatırımı Sasa için stratejik bir devrim. Bittiğinde şirkete inanılmaz bir rekabet avantajı ve maliyet kontrolü getirecek. Bu uzun vadeli resim ve bu resim gerçekten çok parlak, doğru. Ancak piyasa genellikle bugüne odaklanır ve bugün gördüğü şey ne? Bu devasa yatırımı finanse etmek için artan bir borçluluk. İstersen fiyatı bir kenara koyup bilançoya bakalım. Kaynaklar şirketin toplam borcunun arttığını net bir şekilde gösteriyor.
Evet, bu borçluluk konusu finans çevrelerinde en çok konuşulan, en çok eleştirilen konulardan biri.
Ancak detaya inmek lazım. Bu borcun neredeyse tamamı Yatırım kredisi. Yani fabrika kurmak, makine almak için kullanılmış. Bu operasyonlarını çeviremediği için borçlanan bir şirketle aynı şey değil. Asıl mesele bu yatırımların ne zaman bilançoya pozitif etki etmeye, yani nakit akışı yaratmaya başlayacağı. İşte analist raporları bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Kimi tesisler devreye girince karlılığın katlanarak artacağını söylüyor, kimi ise bu büyüklükteki bir projenin her zaman gecikme ve maliyet aşımı riski taşıdığını, bu belirsizliğin de hisse üzerinde baskı yarattığını savunuyor. Piyasa bu dev projedeki ya olmazsa riskini fiyatlıyor aslında şu an.
Yani diyorsunuz ki piyasa Sasa'nın gelecekteki potansiyelini değil, o potansiyele ulaşana kadarki risklerini satın alıyor. Bu da temel verilerle fiyat arasındaki makasın neden bu kadar açıldığını açıklıyor. Bu noktada kısa bir ara verelim. Analizlerimiz ilginizi çekiyorsa lütfen videoyu beğenmeyi ve Sasa hakkındaki kendi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz şimdi tam zamanı.
Kesinlikle. Piyasa parlak bir gelecek vaadine karşı bir dakika önce bir göreyim diyor. Bu yatırımların meyvelerini çeyrek bilançolarda net bir şekilde görene kadar da bu temkinli duruşu devam edebilir. Zaten borsanın doğası biraz da bu değil midir? Geleceği fiyatlar ama bugünün gerçekleriyle yaşar.
Bu durum yatırımcı psikolojisi açısından çok ama çok yıpratıcı olmalı. Kaynaklarda okuduğum çok ilginç bir yorum var. Diyor ki, bu tarz büyük ve potansiyelli hisseler genelde herkesin umudunu kestiği, küçük yatırımcının artık buradan hiçbir şey olmaz deyip sattığı noktada o büyük dönüşünü yapar. Bu size biraz piyasa folkloru gibi mi geliyor yoksa gerçekten bir karşılığı var mı bu gözlemin?
Yok, hayır, bu borsanın en eski ve en geçerli psikolojik dinamiklerinden biridir. Biz buna kapitülasyon diyoruz. Yani küçük yatırımcının pes etme noktası. Acıya daha fazla dayanamayıp zararına da olsa pozisyonlarını kapattığı anlar. Ve bu anlar genellikle varlığın en değersiz olduğu ve büyük fonların, sabırlı yatırımcıların en düşük maliyetle mal topladığı zamana denk gelir. Ama bu bir kural değil, acı verici bir gözlemdir sadece. Bu durum bana 2000'lerin başındaki Ereğli Demir Çelik'i hatırlatıyor.
Evet, ilginç bir paralellik.
Orada da devasa bir modernizasyon yatırımı vardı. Şirket yıllarca borçlulukla boğuştu, hisse fiyatı yerlerde süründü. Herkes umudunu kesmişken o yatırımların meyvesi bilançoya yansımaya başladığı anda Türkiye'nin en güçlü hisselerinden birine dönüştü. Tarih tekerrür eder mi bilinmez ama paralellikler düşündürücü.
Peki ama bu paralellik bugün portföyü her gün eriyen bir yatırımcı için ne kadar anlamlı? Yani sabret belki 5 yıl sonra Ereğli gibi olur demek kolay Ama insanlar reel olarak para kaybediyor. Bu sabrın bir sonu olmalı. Yatırımcıların her gün kap bildirimlerini açıp aradığı o kıvılcım ne olabilir? Piyasayı bu karamsar havadan çıkaracak somut bir tetikleyici bir haber ne olabilir?
Çok haklı bir soru. Beklenti soyut, kayıp ise somut. Yatırımcının beklediği birkaç somut gelişme var aslında. Birincisi, yumurtalıktaki PTA tesisinin bir fazının beklenenden erken ya da sorunsuz bir şekilde devreye alındığına dair bir haber. Bu çok büyük etki yaratır. İkincisi, üretilen ürünler için büyük bir uluslararası şirketle uzun vadeli bir satış anlaşması imzalanması. Bu, gelecekteki nakit akışını garanti altına alacağı için piyasaya büyük bir güven aşılar. Üçüncüsü ve en klasiği de çeyrek bilançolarda kar marjlarında belirgin, gözle görülür bir iyileşme olması. İşte bunlar hikaye gerçeğe dönüyor dedirtecek somut katalizörler.
Anlıyorum. Yani o güne kadar bu sinir harbi, bu bekleme süreci devam edebilir. Peki teknik olarak tamam bu düşüş trendi bitti ve artık yeni bir sayfa açılıyor demek için hangi seviyeleri takip etmeliyiz? O dönüş sinyalini grafikte nerede arayacağız?
Teknik olarak konuşursak, iyimserlik için henüz çok erken. Bir yükseliş trendinden bahsedebilmemiz için öncelikle fiyatın o bahsettiğimiz alçalan kanalın üst bandını kırması gerekiyor. Bu seviyede kabaca 2,80'lerin biraz üzerinde bulunuyor. Ama sadece kırması yetmez. O seviyenin üzerinde en az birkaç gün hem de artan bir işlem hacmiyle kalıcılık sağlaması şart. İşte o zaman deriz ki, evet, satıcılar yoruldu ve alıcılar kontrolü ele alıyor. O eşik aşılmadan yapılacak her yorum biraz falcılık olur maalesef.
O zaman özetlersek tablo gerçekten de çok katmanlı. Bir yanda Türkiye'nin ithalatını azaltacak, şirketi bir dünya devine dönüştürme potansiyeli taşıyan stratejik yatırımlar var. Diğer yanda ise bu yatırımların getirdiği borç yükü, küresel piyasalardaki olumsuz hava ve bu belirsizliklerden bunalmış, sabrı tükenme noktasına gelmiş bir yatırımcı. Sasa'nın hikayesi bir geleceği inşa etme hikayesi. Ama inşaatın gürültüsü ve maliyeti şimdilik herkesi yormuş gibi görünüyor.
Kesinlikle. Ve son olarak aklınıza şu soruyu bırakmak istiyoruz. Bir şirketin temel gücü ve uzun vadedeki bu muazzam potansiyeliyle piyasadaki mevcut fiyatı arasındaki bu derin uçurum, sabırlı ve araştırmacı bir yatırımcı için tarihi bir alım fırsatı mıdır? Yoksa bu fiyatlama bizim kaynaklarda göremediğimiz, gözden kaçırdığımız daha derin ve yapısal sorunların bir habercisi midir? Cevap, muhtemelen her yatırımcının kendi risk algısında ve sabır eşiğinde saklı.
Bu kapsamlı analizi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Ve unutmadan kanalımıza hala abone değilseniz şimdi tam zamanı. Hoşça kalın.